La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ey Dul Hatun, Allah'ın laneti üzerine olsun. Gudubet Çiftliği diye geçen bu mekan otuz ila kırk yıl evvel o zamanların en görkemli çiftliklerinden birisiymiş. Burada bir düğün olmuş. Düğün olup bittikten sonra damat üzüm bağlarının sardığı ağaca üzüm toplamak için çıkmış. Kaderin bir sonucu olarak ağaçtan düşen damat olay yerinde son nefesini vermiş. Damat ölmeden önce eşi hamileymiş. Ölümünden sonra ise bir kızı olmuş. Kocası ölen kadına köylüler Dul Hatun demeye başlamış. İki yıllık süre zarfında iki yaşına gelen kız çocuğu evin su deposunun içerisine düşmüş ve boğularak ölmüş. Kısa bir sürede hem kocasını hem de kızını kaybeden Dul Hatun kendini konağına kapatmış. Bir süre sonra köyde küçük kız çocuklarının ve bebeklerin kaybolduğu haberleri yayılmaya başlamış. Olaylar o kadar çok büyümüş ki bu olayların ardında kimlerin ya da kimin olduğunu bulamıyorlarmış. Köylüler gün geçtikçe daha tedirgin oluyor, çiftler ise çocuk yapmaya korkar hale geliyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında küçük kızlar kaybolmuyordu. Kendi kızının boğularak ölmesinden sonra şizofreniye bağlayan Dul Hatun, köylülerin küçük kızlarını ve bebeklerini kaçırarak su deposunda boğarak öldürüyormuş. Köylüler bu olayı fark etmelerinin üzerine Dul Hatun'un evine girerek Dul Hatun'u kendi evinde asarak öldürmüş. Bazı zamanlar yağmur yağdığı vakit çiftliğin bahçesinden farklı farklı ağlama sesleri duyuluyor, kimi zaman gülen bebeklerin sesleri yankılanıyormuş. Kimileri ise bahçede koşuşan küçük çocukları ve kucağında bebek tutan Dul Hatun'u görüyormuş. Köylüler artık çiftliğin yakınlarından bile geçemez hale gelmişler. Korkunç sesleri işittiklerinde kimileri akli dengesini kaybetmiş, kimi ise köyü terk etmek zorunda kalmıştır. Allah hepinizi korusun. Amin. Amin.